Aldı asit. Aldım.
Ya bunlar atmaz VS kaçar.
Asite dön, devam et asite. Torlu sana kür geldi. Bırakma asiti, asiti bırakma.
Asitteyim. Asitteyim.
Sana kür geldi. Asiti bırakma. Bir daha kür aldım sana. Ölmezsin, rahat ol. Aldım onu. Bırakma asiti. Tor geliyor içine, bırakma bırakma, seri bırakma. Bir daha kür üstü bir daha geliyor. Bir daha kür geldi. Price'ına gitsene seriden kanka. Price'ına git şimdi. Bırakma Price'ı. Price'ı bırakma Çeto. Malisi geldi Price'ın. Atamadım. Kendime kür aldım. Torment açıyorum. Bırakma şimdi Price'ı. Hazırlan asite döneceksin. 3 2 1 dön asite. Asite atmadım daha. Dön şimdi asite bırakma.
Tap.
Seri vur asite 3 tane. Yürü şimdi Price'e yürü.
Masivliyim.
Price'e yürü. Price'e devam et. Kür geldi sana. Price'ı bırakma. Bırakma Price'ı. Ready ben de bırakma. Seri bırakma. Attım Malisini bir daha. Sana kür geldi. Onu aldım ben de bir. Tor açıyorum için açtım toru. Price açamadım, elimi kırdı. Aç lan şu toru hadi. Açtım açtım açtım. Toru açtım, bırakma onu. Bırakma onu bir daha, bir daha dolu bir daha.
Ölecek. Ölecek.
Bir daha bırakma bırakma. Seri bir daha malisi, bir daha paraziti bırakma. Sana kür geldi.
Tap.
Torment açacağım, döneceksin aynı anda. Seriden dön asite dön. Asite dön, asite dön, asite dön. Ben öldüm ama.
O da öldü.
O da. Bırakma Price'ı. <laughs>
Gel.
DS'yi versene oğlum seni sen kalkan tak.
Gitti.
Ama değil mi?
Kilitli bir dahakine.
Tamam yürü yürü. Yürü yürü seri yürü seri yürü.
Bir dahakine kilidi açarım.
Yürü seriden kendime alacağım kürü. Bırakma. Torment attım. Atamadım. Sende tor var değil mi?
Evet.
Aldım ben bir on. Sana kür geliyor, rahat ol.
Sap var. Sap var bende.
Tamam geldi geldi geldi. Bırakma sen onu.
Masif.
Sana kür geldi.
Tor.
Kendime alacağım kürü.
Süper.
Aldım. Aldım sana kürü, rahat ol, ölmeyeceksin ölmeyeceksin. Devam et. Çıkma çıkma, aldım ondan.
Kafayı sildim yanlışlıkla.
Tor açtım içine. Asite dönsene bir tur. Desas seriden asit. Ah sap mı geldi?
Evet, masif geldi.
Price'e devam et. Price'e devam et. Price'e devam et. Kendime aldım kürü, ayık ol. Sana kür geldi. Devam et Price'e, bırakma. Sana kür geldi. Desini at aynı anda asite dön. Seriden dön dön seri dön. Dön asite seriden bak. Seri dön. Bırakma. Bırakma asiti. Hemen abi Price'te koş şimdi. Bir daha asite devam et. Asite devam et. Bir daha seriden devam et. Asite devam et. Aldım onu ben. Price'te koş şimdi. Price'te koş. Price'te koş.
Sap.
Seri koş. Bırakma.
Bırakma Price'ı.
Masif.
Tor açtım ona, bırakma, sana kür geldi. Atamadım, elimi kırdı. Atamadım. Sana döndürebilir Aykol. Sapı verdim. Kendime kür alacağım. Sana sonra alacağım. Tor açıyorum içine. Açtım toru. Bırakma Price'ı. Sana kür geldi.
Masif. Sap var.
Yok artık. Merak. Hazırlan bir tur. Bırakma Price'ı. R'deyim ben de. Bırakma. Malis atıyorum ona.
Bastım kılıcı.
Bas bas seri vur ona. Bırakma bir daha onu seriden. Desin bende aynı anda. Aynı anda at desini, asiste vur seriden. Vur asiste. Bırakma asiste. Asiste bırakma. Seri bırakma bırakma bırakma. Bir daha devam et.
5 at.
Sap verdim. Sana kür geldi. Dön şimdi seriden Price'ta. Bana dönebilir. Ölmüyor. Aldım oğlumu. Kürümü aldım. Hadi lan. Aldım aldım aldım. Tamam. Ölmem. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Devam et. Kürümü aldım ben. Tor açıyorum ona Çeto. Açtım toru. Aldım 10K'mı. Kendime aldım kürü Aykol. Sana döndürebilir. Sana kür geldi, rahat ol. 0'a 0 aldım kürünü, aldım onu. Kür geldi sana, devam et. Torment açıyorum, bırakma Price'ı.
Masif.
Kendime aldım bir tür kür. Sap veriyorum, sana kür geliyor şimdi. Açtım sapı. Sana kür geldi. Kendime kür aldım. Aldım onu mu? Torment açtım içine. Bırakma onu, bırakma bırakma. Torment'le. Kür geldi sana. R'deyim, vur lan. Bırakma onu bir daha, Malisini geliyor onun. Malisi geldi, bırakma. Sana kür geldi. Aldı, alabilirsem alacağım 10 kamı, aldım aldım. Kürümü de aldım. Kroyel çeti hazırlan, asiste döneceksin. At desini bir anda seriden. Şimdi vur asiste sana, atamadım atamadım.
Masif.
Sana Price'e devam et.
Masif. Masif.
Price'e devam et seriden. Bırakma Price'ı. Bir toplu çeviriyorum kendime. Kürüm sana gelebilir Aykol. Sana kür geldi.
Tamam. Tamam, sıkıntı.
Aldım kendime de kür. Bırakma Price'ı. Sap veriyorum içine. Verdim sapı. Torment açıyorum. Kürümü aldım ben. Sen kendine ayık ol.
Tamam.
Sana döndürdü, at desini. Desini at, desini at. At desini, aldım onu. Devam et Price'da şimdi. Yürü yürü. Asite döneceksin. Aynı anda içinde asite dön. Dön asite. Bırakma asiti, sana kür geldi.
Masif. Masif.
Kendime aldım bir tür kür. Ölmem ben, rahat ol. Aldım onu mu? Bir daha kürümü aldım. Sap veriyorum içine. Verdim sapı. Sana kür geldi. Bırakma seriden Price'ı, bırakma. Torment'li. Hazırlan, asite döneceksin aynı anda. At desini bana asite seriden. Şimdi vur seri vur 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 bırakma. Bırakma asiti. Bir daha vur vur seri vur, bırakma. Bırakma seri bırakma. Koş şimdi Price'te koş. Koş koş Price'te koş. Kendime aldım kür. Sana döndürebilir ama skill'i yok. Rahat ol. Sana kür geldi.
Tamam, sorun yok. Sorun yok.
Devam et Çeto. Torment açıyorum. Açamadım. Elimi kırdı. Açtım toru. Sana kür geldi. Asite döneceksin, hazırlan. Şimdi dön asite. Seri 1 2 3 bırakma bırak. Asite vur. Vur. Tamam dön dön. Price'e dön. Price'e dön. Price'e dön. Seriden.
Price'ı bırakma. Price'ı bırakma Çeto. Bırakma Price'ı. Sana kür geldi. Aldım 10 kan ben. Price'ı bırakma. Sap atacağım bir tur ona. Atamadım, elimi kırdı. Atamadım gene.
Masif. Masif.
Sap deniyorum. Kendime kür aldım. Sen ayık ol kendine. Sana alacağım birazdan.
Kılıç yok.
O dalanlar var bekle. Atles kafama Z'den oyna. Orospularına bak ya. At ton at ton at ölme.
Tamam bekle geliyoruz. Hatta sana şu DS'yi vereyim rahatlayalım bekle.
Atıyorum.
Ha.
Bırakma Price'ı. Haline bir saniye oyun oynuyorum. Ayık ol, bırakma onu. Kür aldım sana. Tor açtım Price'ı bırakma. Kürümü aldım ben. Sap verdim ben de ona. Sana kür geldi. Mage vuruyor ki sen oradan. Bırakma. Şu Mage'ye gitsene Mage'ye. Duruyor adamlar duruyor.
Başla.
Başladım. Başla bırakma.
Oğlum
Sana geldi kür. Aldım 10 kan ben. Kürümü aldım ilk baş. Bırakma. Kürümü aldım bir daha bırakma. Sana döndürebilir. Ayık ol.
Elini bak bir şey atsan ölecek.
Attım attım. Asite dönsene asite. Asite dön. Seriden asite dön. Bırakma asite. Bir daha devam et asite. Bir daha vur. Seri vur bir daha bir daha vur. Malisti şu an vur. Seriden gel Price'ta. Price'ta gel şimdi. Bir daha devam et asite. Asite bırakma. Bir daha tormentli.
Saplayayım.
Price'ta git tamam aldım kürünü. Sap verdim ben de ona. Price'ı bırakma. Malisti Price. Parazit de geldi Price'ı bırakma. Torment açıyorum Price'ın kafaya doğru. Bırakma. Tormentli o. Hazırlan desin ben de at bir anda desin asite dön. Seriden kür geldi sana. Bırakma. At at des at asite vur. Sap verdim Price'a git şimdi. Git Price'ta. Price'ta seri git. Sana döndürecek. Elim 10'da 10 kan geldi. Kürün geldi.
Oğlum bir türlü silemedim ki şunu.
Aldım tamam. Aldım 10. Bir daha kür geldi sana. Price'a devam et. Price'a devam et. Dön şimdi asite seriden asite vur kafamda. Seri vur.
Sap.
Bir daha malis attım ona. Bir daha kür geldi şimdi sana. Bırakma onu. Sap verdim bir tur içime. Bana çevirecek şeye. Kürümü aldım ben. Rahat ol. Bırakma sen onu.
Ölüyordu lan.
Bırakma. Torment geldi şimdi. Devam et ona. Ona devam et. Torment'li şu an vur. Kürüstü bir daha atıyorum ona. Bırakma seriden. Bir daha malisli. Bırakma kürüstü. Hazırlan Price'a koşuyorsun. Koş Price'a seriden. Seriden Price'a koş. Sana kür geldi.
Bırakma Price'ı seriden Çeto. Torment geldi. Asite dön. İçinde asit var. Asite dön seriden. Dön, arkanda asit var. Vur seri vur ona. Bir daha atıyorum ona Malis. Atamadım. Sana kür geldi. Price'te koş şimdi Çeto. Price'te koş. Koş koş koş. Seri koş Price'te. Kür geldi sana. Torment geliyor. Hazırlan. Asite döneceksin aynı anda. Dön asite seriden bir anda bırakma asiti. Asiti bırakma. Bırakma. Seri bir daha vur. Vur bir daha ona bırakma. Bir daha, bir daha Malis'i bırakma. Price'e devam ediyorsun şimdi Çeto. Price'e hazırlan. 3 2 1 Price'ı bırakma. Torment açıyorum ben için. Açtım Torment'i. Bırakma. Bırakma Price'ı. Sana kür geldi. Bırakma Price'ı seri bir daha. Malis'i geldi Price'ın. Bırakma bırakma bırakma. Seri bırakma. Sana kür geldi. Sap verdim içine. Rahat ol ölmeyeceksin. Rahat ol. Aldım 10 kanı. Kür daha geldi sana. Hazırlan kafama bir anda desini at. Asite hazırlan. Dön şimdi vur asite. Asite vur. Seri bırakma asite. Asite bırakma.
Sap.
Yürü şimdi Price'te yürü. Price'te yürü. Price'te yürü. Yürü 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 Price'te yürü.
Prens ölecek Beto ölecek. Gel el düşür gel.
Bırakma bırakma. Öldü.